Avukat Rezan Epözdemir.
Avukat Rezan Epözdemir, rüşvet, FETÖ, P D Y silahlı terör örgütüne yardım, askeri ve siyasal casusluk suçlamalarıyla yürütülen iki ayrı soruşturma kapsamında bu sabah gözaltına alındı.
İstanbul'da avukat Rezan Epözdemir sabah saatlerinde evinden gözaltına alındı. Özdemir'in evindeki dijital materyallere de el konuldu.
Erdoğan abi.
Ama Erdoğan abi.
Kimlerle?
Göreceğiz.
Erdoğan abi. Erdoğan abi.
Yani yavşaklığa bakın.
Rezan Epözdemir telefonun şifresini vermiyor. Tehlikeli yerlere gidecek. Telefonun şifresini vermiyor.
Avukat Rezan Epözdemir.
Şöhret olmak için çırpınan, her davayı kendi P R'ı için kullanan, herkese mavi boncuk dağıtan, zengin olmak için her yolu mübah gören Rezan Epözdemir çabuk yükseldi ama bir o kadar da çabuk çöktü.
Bilindik isimlerden biridir çünkü hep medyatik davaların avukatlığını üstlenir. Onu çok konuşulan davaların hızlıca avukatı olur.
Cem Garipoğlu davasında maktul Münevver Karabulut'un avukatı oldu. Adını duyurdu. Ancak zamanla bu davayı da sulandırdı. Cezaevinde intihar etmiş Cem Garipoğlu'nu yurt dışına kaçırdılar diye kimsenin inanamayacağı yalanlara başvurdu. Tek derdi kendisini gündemde tutmaktı. Cem Garipoğlu'nun mezarını açtırıp D N A testi bile yaptırdı. Kemikler Garipoğlu'nun çıkmasına rağmen cezaevinden kaçırıldı yalanını kendisine yakın gazeteciler aracılığıyla medyaya taşıdı.
Dört kemik, dört diş. Öncelikle diyor ki Adli Tıp Kurumu bu alınan parçalarla, hatta olay yerinden alınan kan, kıl numune örneklerini, sürüntüleri de eşleştirdik. Bunlar aynı kişi diyor.
İlişkileri sayesinde televizyonlarda boy gösterdi. C H P'li olduğu biliniyordu ama perde arkasında H D P'liydi. Uyanık olduğu için bizler gibi milliyetçi vatanseverleri de karşısına almıyordu. iki bin yirmi üç seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekledi.
Rezan Epözdemir'le ilgili bunları bilin. Ee, Özgür Özel'in e, kızı e, Rezan Epözdemir'in yanında e, çalışıyor. Stajyer de olabilir. E, bunu bir kere bunun altını e, çizmek isterim. İkincisi yine e, C H P'li bazı isimlerin çocukları Rezan Epözdemir'in e, ofislerinde e, çalışıyor.
Son dönemde inanılmaz zengin olmuştu ama bu paranın kaynağı asla avukatlık değildi. Oğlunun sünnet düğünü Zorlu Center'daki Raffles Otel'de yapmıştı. O otelde düğün yapmanın bedeli iki yüz elli bin avrodan başlıyor. Ancak son yıllarda Epözdemir rüşvet iddialarıyla anılır oldu. Epözdemir'in evinde yapılan aramada iki yüz bin dolara yakın para çıktı. Geçenlerde Galatasaray için iki buçuk milyon avro vereceğini beyan etmişti.
Erdoğan abi.
Ama Erdoğan abi.
Kimlerle?
Göreceğiz.
Erdoğan abi. Erdoğan abi.
Benim, benim yorumcum Osimhen'in finansörü.
Ara ara arıyor. Dursun abi arasın, söylesin. Osimhen'i alıyorlarsa ben iki buçuk milyon vereceğim. Tamam mı? Net bu. Tarihe de not düşün. Vermezsem Erdoğan abi sen kefil misin?
Çok acayip bir yayın oldu yalnız.
Kefil misin?
Tarihi bir yayın.
Ben tanığım.
Tarihi bir yayın oldu.
Kefil olamam.
on dokuz Mayıs. Tarihi
Sen tanık mısın Erdoğan abi?
Ben olayı modere ederim.
Yani yavşaklığa bakın. Sözüm ona ya bizim Erdoğan da ayıp ya, yaşından başından utan. Böyle işler olur mu ya? iki buçuk milyon euro alınıyor falan. <laughs> Aa, iyi arkadaşımız. Ya biri sormaz mı? Son derece deneyimli bir isimdir e, şeyde Erdoğan'da. Ha, kaç para? Ulan bu parayı nereden kazandın diye sormuyor musun ya? Biz aptal mıyız ya? Bu ülkede niye para kazanamıyoruz ya? E, yalama olan herkes para kazanıyor bu ülkede. Çok büyük para kazanıyor. O para benden uzak dursun. Ama iki buçuk milyon euro sözü veriyor canlı yayında. iki buçuk milyon euro, yüz milyon lira.
Bazı savcı ve hakimlerle tuhaf ilişkiler kurmuştu. Haliyle devletin gözünden kaçmadı bu. İş adamı Atalay Demirbaş'ın ifadesiyle Rezan Epözdemir için sonun başlangıcı kaçınılmaz hale geldi. iki bin yirmi bir yılındaki olayda ise Epözdemir'le Cengiz Çallı'nın bir tahliye işlemi karşılığında yetmiş beş bin dolarlık kısmının Epözdemir'e götürüldüğüne dair iddia bulunuyor ve bu rüşvet ilişkisine dair iddialar H T S kayıtlarıyla destekleniyor. Ayrıca WhatsApp kayıtlarının da yetmiş beş bin dolar rüşvet alındığını doğruladığı vurgulandı. Bir diğer yapılan arama işleminde iki buçuk milyon bedelli ve alacaklısı Rezan Epözdemir olan iki bono ele geçirildi.
Bu dosya kişisel mi örgütsel mi diye bir tweet attım ben. Zira işin ucu tehlikeli yerlere gidiyor. Evet gidiyor. Ama bir gelişmeyi söyleyeyim size. Rezan Epözdemir telefonun şifresini vermiyor. Tehlikeli yerlere gidecek. Telefonun şifresini vermiyor. Kanunlarımıza göre bir kişi telefonun şifresini vermezse zorla alma diye bir şey yok. Telefonu, şimdi normalde şöyledir yani prosedürü söyleyeyim, ben müsaadeyi alır devlet. Ee, yani gözetim altına alır telefonu, incelemek üzere alır. İnceler ve geri verir. Yalnız inceleme için şifrenin açılması gerekiyor. Android telefonlarda şifreyi verip vermemenin hiçbir önemi yok. Devlet onu alıyor, açıyor. beş dakika bile sürmüyor. Ama iPhone'da şifre açılmıyor. Ve bunu bilen Rezan Epözdemir gibi hani adliyede farklı konulara giren tipler e, asla iPhone'dan başka telefon kullanmıyorlar. Gözaltına alındıklarında ilk yaptıkları iş telefonu kapatmak oluyor. Ve şifreyi vermiyorlar.
Ayrıca iş adamı Ahmet Saçaklı'nın malına çöktüğü yönünde de iddialar var. O da dosyaya girmiş durumda. Kemerburgaz'da ciddi bir vurgun yapmış Epözdemir. Savcılık harekete geçmese şu an Londra'da keyif çatacaktı.
Diyor ki bir iş adamı olarak ben de bu transfer sürecinde iki buçuk milyon dolar bağışta bulunurum. Ya, iki buçuk milyon dolar. kırkla çarptığınızda ya da euro diyor. yüz milyon lira civarında bir şey. yüz milyon lira.
Şimdi Allah aşkına gencecik bir adam Epözdemir. yüz milyon lira bağışta bulunacak kadar hani kendi çalışıp kenara koymuş falan meselesi değil. Herhalde bir insanın yüz milyon lira bağışlaması için en az iki üç milyar olması gerekir. Servetin yüzde onunu falan verecek hali yoktur. Bu beni zaten çok işkillendirmişti. Epözdemir bana büyük bir soru işareti gibi geliyor. Nerelerde ne tür ilişkiler olduğunu bilmiyorum. E, ve o gün Mengüzi meselesinde öne çıkmasından dolayı fevkalade rahatsızlık duymuştum ve burada söylemiştim. yüz milyon lira, yüz milyon lira nasıl oluyor ya? Bu çocuk bana telefon açmıştı, ortak arkadaşımız Avukat Belis kanalıyla. Televizyonda benim yayınıma çıkmak istemişti. Söylemiştim C N N zamanı. O zaman da böyle bir kariyer planlaması yapmak istiyordu bu çocuk. Ben ama onun e, şey olduğunu zannetmiştim. Gerçekten böyle davalara bakan falan birisi. Ben Aziz Yıldırım'ın e, davasında çalıştım demiştim. Meğersem böyle bir şey de yokmuş.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.